Bir gün bir tane şehirde bir adam varmış ve bu adam çok fakirmiş. Evi bucağı yokmuş ama birazcık çalışarak kendine ev almış. Gerçek hayat blok 1. Allah Allah, şuradan gidip de eve kendime evime bir gireyim ya. Evim neredeydi bir hatırlayayım bakalım. Hadi bakalım. Evet, hatırladım hatırladım. Evim şurası ya. Hı? Şuraya içeriye bisikletimi park edeyim. Bisikletimi almasınlar. Şöyle kapımı da kilitledim mi? Hazırdır. Şunu şuraya bir koyalım. Heh. Tamamdır. Şimdi aşağı katımıza bir inelim ya. Bilgisayar almıştık da nereye koymuştuk? Hiç hatırlamıyorum ya. Çok unutkanım ya. Ne yapacağız ki? Hemen şuradan yukarıya koşa koşa çıkmam lazım. Yoruldum. Oy. Oh. Kasam burada. Birazcık yatayım. Nasıl olsa yarın iş var. Bir saat sonra. Neyse şuradan ineyim. Uf. Akşamleyin işe çalıştırmaya iyi zorluyorlar. Ben bisikletimi almayı unuttum. Şuradan bisikletimi çıkarayım. Gidelim. Hadi bakalım. Şöyle bir. Tamamdır. Hadi gidelim. Fıtı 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 fıtı. İş yerinde görüşürüz. Heh, şimdi hatırladım. İş yerim şu burasıydı. Şurada bisikletimi bırakayım. Hadi bakalım. Şuraya geçelim, çalışalım. Patronum bana bir ay sonra maaşımızı verecek. İnşallah kendimize güzel bir elbise alabileceğim. Hadi bakalım. Bir ay sonra. Ha, şuradan bisikletimi alalım hadi. Bu sefer elbise alalım. Hadi bakalım, bankamızdan paramızı çekmeye gidiyoruz. Oh koş. Oh yoruldum ya bacaklarım. Şuradan paramı çekeyim. Paramızı çekiyorum. Heh, paramızı çektik. Şimdi elbise almaya gidelim. Aa, elbiseci buradaymış. Hemen şuradan kendimize güzel bir elbise. Abi bana elbise yapar mısın? Bir saat sonra. Abici teşekkür ederim elbiselerimi hazırladığın için. Oh, elbiselerim güzel oldu ya. Bisikletimi nereye koymuştum? Sanırım şu üst kata koymuştum. Üst katı çıkıp da hemen bir bakalım.
Yok, burada değildi. Yani buradaydı. Benim bisikletimi koymuştum da buraya. Şuradaydı diye biliyorum. Ha, burada. Alayım şöyle. Ha, aldık. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Heh. Uy, kar yağmış. Hemen eve gitmem lazım. Evde görüşürüz. Şükür eve geldik. Gelebildik. Çok ıslandım ya. Hemen eve girmem lazım. Eve, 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 eve. Hemen koş. Yardır içeri yardır. Heh, saklan şuraya bir geçelim. Koyalım bisikletimizi. Hadi bakalım yarın olsun hadi ya. Elbisem de güzelmiş. Birazcık para kaldıydı. Şuraya yatak da. Üf, yarın olsun. Yarın. Oh be, şükür uyanabildik. Ne telefon var, ne bir şey var. Bir ev aldık, bir elbise aldık. İlk önce kendimize aslında bir telefon alacaktık. Ay, evden bisiklet almayı unuttum. Artık şu bisikleti dışarıya koyacağım ya. Evde unutup unutup duruyorum ya. Alayım şuradan. Ha, gidiyoruz. Uy. Şöyle açalım kapıyı. Kapı nerede? Yok. İçeriye yağmur girecek ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Oy, ne kadar güzel fazla kar yağmış. Tekerlek içine batıyor. Uf, zenginlere bak ya. Bunlar çok pahalı arabalar. Ah, keşke bende de olsa. Şunlar çok güzel arabalar ama çok pahalılar. Uf, şunu şuraya bir park koyalım ya. Koydum usta bunu buraya. Hadi bakalım çalışmaya devam ki. Yıllar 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 sonra. Oh be. Şükür. Kaç yıldır çalışıyorum ya. Şuradan bisikletimi alayım ya. Uf, yoruldum ya. Şuraya park edelim kimse almasın diye. Ha. Gidelim bakalım. Deme takalım. <laughs> Uf, yağmur da yağıyor. Ne zaman çıkabiliriz ki? Neyse şuradan basarak galeriye basarım. Koş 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 koş. Yardır Allah yardır. Yardır Allah yardır. Huh huh. Arabayı aldıktan sonra. Teşekkür ederim Kazım Ustam. Şöyle basalım gaza. Vın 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 vın. Gidiyor ya. Lamborghini'miz oldu. Yes be. Vah. Ya yola ne yapmışlar ya? Şuradan dönelim bari. Şöyle. Heh, geçtik. Polis mi olsam ya? Neyse polis olalım bari. Hadi bakalım.
Şu arabayı şuraya park edelim. Park ediyoruz. Birazcık geriye alalım, arabamı çalmasınlar. Brookhaven'da hırsızlar çoğaldı ya. Niye ya? Niye hırsız var ya? Arabamı çok çalıyorlar ya. Neyse. Yıllar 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 sonra. Ha şükür şu arabayı modifiye edecek param oldu. Hep bu anı yaşamayı istemiştim. Telefonu alacak param oldu. Kaç milyonum oldu ya? Üf, 1 milyon olmuştur inşallah. Belki daha azdır ama bilmiyorum. 1 milyona yakın falan vardı. Çünkü bir yıl 2 yıl çalıştım. Full çalıştım. Hadi bakalım. Şuradan dönelim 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 dönelim. Bas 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 bas. Yardır Allah yardır. Dümdük gideceğiz. Dümdük dümdük. Dümdük. Dönek şuradan. Vın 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 vın. İlk önce bir telefona bak. Of, go-kart falan yapmışlar ya. Abu zenginler ya. Oyunda bayağı zengin var. Neden ya? Ya neden ya? Neden ya?
Olur mu?
Neden ya? Aa, telefoncu. Sayın abi bana şurada bir Apple ver, Apple. Hadi görüşürüz. Al paranı da. Al. Tamam. Oy. Modifiye için tomarla para lazım. İban'a da atarsın inşallah. Oh, İban'a da atacağız artık. Oh be. Dünya varmış. Şuradan arabamızı modifiyeciye götürek. Modifiyemizi etsin. Arabam çok yavaş gidiyor. Milyonlar harcadım ben bu arabaya ya. Niye bu kadar yavaş gidiyor ki? Üf. O kadar para verdim sana. Niye yavaş gidiyorsun ya? Uf, şuraya bir girelim. Ahmet Usta şu arabayı beygirini, her şeyini, HP'sini yükselt. Yükselt babam yükselt. Elinden geldiği kadar modifiye yap. Ben sana vereceğim bu parayı. Bir gün, 5 gün sonra. Oh be, 5 gün geçti aradan. Allah bilir ne yaptı. Allah'ım ya. Arkadaşlar bu sahneyi yanlışlıkla gösterdim. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Ben oraları baştan yapıp geliyorum. Tamam Ahmet Usta, 5 gün sonra görüşürüz. 5 gün sonra geliyoruz. Ahmet Usta aradan 5 gün geçti. Oo, motorunu güncellemiş arabayı. Ama daha bitirmemiş sanırım. Bir iki saate gelirim ya. Ahmet Usta'yı şuradan arayayım. Ahmet Usta, Ahmet Usta araba kaç saate biter? Tamam Ahmet Usta, bir iki saate gelirim o zaman. Hadi bakalım. Görüşürük.
Bir saat sonra. Ahmet Usta, arabam hazır mı? Ha tamam Ahmet Usta. Hadi bakalım. Oo, Ahmet Usta ne yapmışsın benim arabaya? Üf üf üf, Ahmet Usta benim arabaya ne yapmış? Makine ya. Vallahi makine. Neyse şuradan bir binelim. İban'la bir parasını atalım Ahmet Usta'nın. Ahmet Usta'mız at İban'la atalım bakalım. Fıtı fıtı fıtı. Tamam, doğru İban mı? Ahmet Usta doğru İban mı? Ha tamam Ahmet Usta. Şuna bir binelim gidelim. Abu üstünde de bisikletler var. Benim bisikletlerim. Oh oh oh. Oh be. Uf, roket gibi gidiyor ya. Ana. Acayip hızlı gidiyor. Oy. Vurmayalım arabayı şimdi. Ay. Bir anda zenginleştim ya. Nasıl oldu bu? Çok zengin oldum ya. Aa, çalışmak demek ki okumak. Yani okumayıp bir şey başarmak bu kadar güzel bir şeymiş. Bunu anladım yani. Demek ki okumak gerekiyormuş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videolarımız buraya kadardı. Yani 10 dakika olmuş. Yeter de artar bence. Hepinize görüşürüz. Bölüm 2'de devamı gelecek bunun. Bu sefer aramıza yeni biri daha katılacak. Görüşürüz. İsmini vermek istemiyorum. Hadi öptüm. İkinci bölümde görüşürüz. Ay arkadaşlar bir dakika.